Kapıkule'ye doğru gidiyoruz. CB Talk dinliyoruz. 1,5 saat olduğu söyleniyor. Bir plan değişikliği var mı? Muhammed?
Biraz yaklaşınca bakalım tekrar. Pazarkule'ye belki gidebiliriz.
Sence 1 saat 40 dakika sıkıntı mı? Bence değil ama.
Yani çok değil ama şöyle yaklaştıkça artacak mı azalacak mı onu merak ediyorum ben. 300 kilometre oldu. Sabah yola çıktık. Kapıkule'ye yaklaşmıştık. Ve Tok'tan dinliyorduk. Yaklaşık 2 saat veya daha fazla bekleme süresi rapor edildiği için biz de Pazarkule'ye döndük. Şu an orayı deneyeceğiz. En son 40 dakikada geçtiğini söyleyen bir arkadaş vardı. Bakalım inşallah biz de çabucak geçeriz. Şimdi gözüktü zaten sınır kapısı. Acaba şu an kimse yok gibi.
Evet ama şu mu sıra? Sağa mı geçmemiz gerekiyor? Düz gidiyoruz bence. Devam ki.
Bunlar park etmiş herhalde.
Park etmişler, evet.
O tap link vardı ya Mehmet Asır'ın, oradan cezası var mı bakabilir misin?
Biz mi bakacağız? Burada onlar bakmıyor mu görevli?
Bakacaklar da hani varsa ödeyelim, hızlı geçelim şeyine.
9'u 6 geçe.
Hı.
Geldik, bakalım kaç geçe çıkacağız. Aa, yola bak.
That's Greece.
Ne ya, tuzak gibi.
Evet. Yunanistan'a ilk girişimiz su çukuru.
Ayağımızı şöyle bir ıslattık.
<laughs> Aa, bu şey olabilir mi? Deterjan.
Yani şey, dezenfektan sanmıyorum ama ya çünkü arabanın üstüne falan yapıyorlar, onu püskürtüyorlar.
Evet, dezenfektan.
Olabilir, belli olmaz.
Altına tekerlerinizi şöyle bir temizleyin.
Bence oradan hızlı, yani güvenlik amaçlı o.
Geçmeyin.
Bir sıra mı var burada? <laughs>
Bakalım ne kadar sıra var. Şimdi 6 geçe girmiştik.
Kuş da var.
Şu an
16 dakikada şeyden geçtik. Türk tarafından.
evet.
Baba, Baba, Pi punched me.
Bulgaristan'a geçiyoruz. Dezenfekte olduk. Geçerken. <clears throat> Herhangi bir kontrol yok. Yollar bayağı sakin.
Yollar bozuk.
Ama yol bozuk, evet. Polis amcalar biz hiçbir şey yapmadık. Bir şey diyen olmadı değil mi?
Aa, demedi herhalde, ben bak.
Sofya 299. Hadi bakalım.
Mesaj atmış. Ha. Internet and MMS settings will arrive shortly.
Sırbistan girişteyiz. Kalotina sınır kapısında. Bulgaristan'dan kolayca çıktık. Bir sıkıntı olmadı. 10 dakika kadar sürdü. Sırbistan'a giriş için şu an bekliyoruz. Bir 5 dakika oldu. Sınır kapısını görebiliyoruz şuradan. Şöyle şöyle.
No, Mommy.
Çok fazla araç yok ve akıyor gibi gözüküyor.
Give me. Mommy, I want it.
Herhalde bir yarım saat sonra geçeriz. Sırbistan'a giriş yaptık. Niş'teki otelimize gideceğiz. Bir internet aldık eSIM ama onu bir türlü ayarlayamadık. Şu an onu ayarlamaya çalışıyor. Nasıl gidiyor?
Yani bir yarışma yap.
Bence buluruz Center. Çok az kaldı zaten.
They're like
Şoför bey.
Efendim buyurun.
İyi misiniz?
İyiyim. Yani biraz yorulmaya başladım herhalde.
Mommy, called the Thai guy.
Röske ana kapıdayız. Biri geliyordu geldiğimizde. Vardiya değişimi vardı. Önce bir hiç hareket etmedi. Şimdi yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Burada da bir hasta oğlan.
Macaristan'dayız. Győr değil mi? Győr istikametine doğru gidiyoruz. Al Ömer.
Mommy, let me down for number blocks.
Budapeşte'yi geçtik.
Gerçekten Allah için sus diye bir şey var mı? İlahi mi? Komedi.
Parodisi var bunun, komedi. Mahsun diye bir adam var. Komik videolar yapıyordu eskiden de. <laughs> Bunun parodisini yapmıştı. Kötü sesiyle söylüyor galiba işte Allah için sus diye.
Tahir. Tahir. If you look down, you'll get sick.
Thank you Ömer.
Avusturya'ya geçmedik değil mi?
Yok. Yok, daha geçmedik. Vinyetimizi aldık. Flex'imiz de var. Tamam, inşallah oradan bir sıkıntı yaşamayız daha. İnşallah. Bundan sonra daha vinyetle de bir işimiz yok galiba Avusturya'dan sonra. Almanya'da vesaire.
Ya yavaşlayalım mı? 90 çok fazla bu şeyde.
Arabamız tertemiz oldu.
<laughs>
Ty, guess what?
Kontrol olabilir.
Evet, kontrol var.
Ty, guess what?
Anne kemer. Ben büyüdüm ya. Kemer takmasam olmaz mı?
Neyse, sen kimsin?
D.
Nereden geliyorsun?
Şurada. Otelimize ulaşmamıza 81 kilometre kaldı. Bayağı enerjimiz de tükendi.
O adam bizi iyi gözetledi ha.
Sabrımız, evet, sabrımız da tükendi. Yemek yemek için bir yere gidecektik. Hep tavsiye edilen bol kebaba gidecektik. Ama artık enerjimiz kalmadığı için vazgeçtik. Direkt otel.
Ve hastalık.
<laughs> Karnı ağrıyanlar olduğu için direkt otele gitmeye karar verdik. Yarın yeriz artık kahvaltıda.
Hızlı giden Avusturyalı biri kaza yapmış.
Ha, oradan araba mı getirmiş?
Yani o yağmurun selin altında sollama yapıyorlar. Hani bu işin şakası yok yani. Şakası yok. Biz de yavaş geldik. Yani yarım saat geciktik tamam ama.
Değmez ya cana, mala zarar, yani risk etmeye değmez.
Ve bir tek kendini etkilese koca yolda herkesi etkileyebiliyor bir anda.
Tabii. Yani şimdi orada zincirleme kaza şeyi de var, riski de var. İnsanlar
Zincirleme, onu geçtim, bir de üstüne yolu kapatıyor, trafiği etkiliyor saatlerce orası temizlenene kadar. Şimdi bu yağmurda gelecek görevliler o yolu temizleyecek yani.
tabii Allah korusun.
Baba, move.
Are you recording me?
No, I'm recording everything.
Watch your hand.
Am I recording myself?
İstiyorsanız araba kalsın, biz yürüyerek yiyecek yiyip bir.
Şimdi şu aşağıda bir Hofer var demiştin ya. O
Mommy, give me the selfie stick. I never seen that before.
tuş.
Oh.
I think we're gonna...
Baba? Baba? Baba, Taisha is over there.
Ha, ben hatırlıyorum.
I'm the cameraman. Baba. Do you know what a cameraman is? Like when you hold the camera and a man comes, which means you're a cameraman or a camera child.
Sorun görmemiz gerekiyordu.
Going there.
Thank you.
Thank you.
Hemen kaçalım.
Which one?
Yes.
First the code and then minus.
Yani
Tahi, I was gonna do it.
Ben sizin ceketi hırkası var vereceğim. Üşüdünüz mü?
Arabanın içinde sorun yok bence.
Isınırız. Aman yollar bu.
Nerede?
Burada.
Okay.
Baba. Oh, time manzara sende.
Look at the river.
Baba.
Yes.
Come over.
Ömer, look at the river. You can see now.
Ay baba. Traffic traffic jam var.
Goodbye.
Alman sınırını geçtik. Kontrol yok.
The driver is driving and I am flying. Why was he in the middle lane? I am looking at you. Anyways, there's a forest here.
And this guy needs to get off.
Elleme ona dokun.
Okay.
Küçük bir araç ama içi aslında çok geniş, böyle ferahlık.
Why are they talking about cars? We are already driving a car.
Yakıt tüketimi.
We don't need another car. Ooh, that's a bridge on top of us. And these are my headphones. And there's a field behind, and now it's in front of you. And there's a forest back there.
Bugün ne yaptık? Neredeydik? Frankfurt'taydık. Sabah 5 gibi uyandık. Sonra 7'de mi yola çıkmıştık?
7'de tam olarak yola çık.
7'de de evet, Frankfurt'tan yola çıktık. Şu an Belçika'dayız. Kale'ye doğru, Eurotunnel'a doğru gidiyoruz Londra'ya. İnşallah akşam ulaşmış olacağız. Saat 4'e bilet aldık tünelle karşıya geçmek için. Ama şu an tahmini varış süresi 2 diyor. Geçen sefer erken varmıştık. Yer olduğu için erkenden bizi almışlardı trene. Bugün de erken gidiyoruz. Bakalım yer olursa erken bineriz. Yoksa normal saatimizde karşıya geçeriz. Yollar güzeldi. Bir şey yaşamadık, sorun yaşamadık. Ama yoğundu. Sabah 7'de çıkmamıza rağmen Almanlar erkenden uyanmışlar, yollara çıkmışlar. Bu abi ne yapıyorsun? Bakalım yolculuğumuzun son günündeyiz. Sağ salim evimize ulaşırız inşallah.
Ha, bak peronlar gözüktü orada. Şimdi önce herhalde o biletimizi alacağız. Plakadan tanıyacak.
I can't wait.
Check-in yapacağız. Ha, biz flexi değiliz. Check-in düz gidiyoruz.
The mommy is. Mommy, stop the record.
British, British yazan şeyler var.
And just stop the record.
Okey.
Ömer, look, we are gonna get our boarding pass. We're gonna check in.
Çekmedi ha.
Tamam.
Buckle.